Şanlıurfa'da altı Haziran'da gerçekleşen Kent Konseyi on birinci Olağan Genel Kurulu seçimlerinde Süleyman Hartavioğlu ve Ali Rıza Öztürkmen yarışmıştı.
otuz bir Mart seçimlerinden sonra beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yetmiş altıncı maddesi beşinci bendi ile ilgili yönetme.
Seçimde Süleyman Hartavioğlu iki yüz altmış iki oy alarak seçimi kazanırken Ali Rıza Öztürkmen ise yüz otuz iki oy almıştı.
Olağan genel kurul sırasında yürütme ile ilgili problemler olduğunu söyledik. İki farklı grup olarak aday olduk ve bu yürütme ile ilgili yapılan yanlışları seçim sonrası biz
Adaylar arasında seçim sırasında yükselen tansiyon seçim sonrasında da devam etmişti ve seçim süreci mahkemeye taşınmıştı.
yeniden bir seçim kararı alındı. Zannedersem bir Şubat iki bin yirmi beşte belediyemiz tarafından yeni bir kent konseyi seçimi yapılacak.
Mahkeme tarafından değerlendirilen şikayet sonrası Kent Konseyi yürürlüğü durdurdu ve ikinci bir seçim için karar alındı.
Uygulama olmamasını diliyoruz. Kent konseyleri uzun yıllardır yönetmelikleri olan.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Kent Konseyi seçimleri için ilan yayınladı. İlana göre Kent Konseyi seçimli olan Genel Kurulu bir Şubat iki bin yirmi beş Cumartesi günü saat onda Esentepe Mahallesi Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Konferans Salonu'nda gerçekleştirilecek.
Şimdi dokuz Haziran'da yapılan seçimlerde aday olduk. Bir grup olarak da hareket edip bir seçim geçirdik.
Yeterli katılım olmadığı takdirde ikinci toplantının üç Şubat iki bin yirmi beş Pazartesi yapılacağı duyuruldu.
Olursa olsun ya da kent konseyine kim seçilirse seçilsin bu ile bir katkı yapacağından şüphemiz yoktur. Bu aşamada önemli olan şey
Daha önceki seçimde aday olan Harran Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ali Rıza, Ali Rıza Öztürkmen, geçen seçimde yaşanan bazı haksızlıklar sonucu seçimin iptal olduğunu ve mahkemeye itirazda bulunulduğunu aktardı.
en iyi şekilde kuralıyla düzgün bir şekilde yönetmelikteki kurallar uygulanarak seçmesi bizim için çok önemli. Biz daha önce yaptığımız mücadelede de bu seçim değil, ilimizin geleceğini ve daha sağlam bir zemine oturtulmasını sağlayan bir adımdır demiştik.